Gönlümün kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube bütün gece halis gördün değil mi?
Biraz daha bakarsak benim kafa yatacak mı? Kim bilir, bir şey söyleyeceğim. Kim bilir bu arada kaç kişinin kafası yatar yani.
Doğru.
Ne bu?
Nasip de bu.
Böyle boğazından geçer ama hissetmezsin ya böyle Allah.
Son lokma Bir bakarsın altında kapili.
Ay! Allah!
Canavar var.
Kusma! Ne olur kusma, kusarım.
Yutmazsan.
Allah aşkına kusma, kusarım. Vallahi kusarım ha.
Yut.
Bitti mi?
Hayır.
Ne olur kusma! Lütfen kusma! Kusacak, kusacak hissedebiliyorum, kusacak.
Şu bak bu soru benim Instagram'a da çok gelmiş. Enes abi hiç TT yemiş mi?
Enes abi hiç teten yemiş mi?
Ya bu nasıl saçma? Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ya Kemal Bey ya.
Kaç kere?
Ne biliyor musun?
Teten ne oluyor?
Keten tohumu gibi bir şey mi?
Enes abi
Kemal'e bak.
Enes hiç abi diyor. Lan ne bakıyorsun harbi diyorum ben. Meme oğlum o. Yemiş mi diyor yani. Oğlum.
Yani yalan makinesinde mi cevap?
Bunu yalan makinesinde cevapla bunu.
Ama bak kaç tane var? 1, 2.
Abi sen de böyle gaza gibi şaka yapayım falan deyip yalan söylüyor falan yapma.
5
İbrahim abinin de daha şey yapması belli.
<laughs> Yani.
Ve Şevval psikoloji okuduğunu söylemişti ama yalan söylerken yapılan el hareketlerini çok yapıyor. Ense kaşımak, çene kaşımak vesaire gibi bunlar.
Psikolojiyi
Anam şey var, melek gibiymiş bu arada. Mr. Free Player çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Pek güzel.
Benim yerime sen okudun sanırım.
Allah ne dediler? Çınar hoş geldin.
Johnny ekmeğine yağ sürdü.
Bilgim var. Bilgim var. Sadece senin olduğunu düşünüyorum. Bilgin olduğu halde yalan söyleyecek hareketler.
But ours
Ne bu?
Bu benim.
is this.
Kırmızı oda mı?
Ama gizli oda işte.
Wow. <laughs> Zaten kapıyı açmazsan ev de gizli.
Abi kadın doğru söylüyor.
Abi
<laughs>
Ama gözde 10 numara tespitte bulunuyor abi.
Kapıyı 8 yani.
Herkes işine baksın. <laughs> Katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Evet. Her zaman da katılacağım.
Anormal bir zenginlik henüz göremedim.
Hazmat suit için.
Hazmat basmıyoruz.
Aşkım bir tost yap be.
Road sign basıyoruz oğlum.
Doğru, road sign basıyoruz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar.
Yol ağzımda ona. Ölmezim.
Doğru gittim bu hayatta ya.
Şeyimiz olduğunu söyleyeyim. 2, 4, 65 tane şeyimiz var. Metal.
Başımı eğerek. Bu eğilmez başı ama dik bir duruş her zaman.
Ama içeriden yapıyor, bir saniye.
İşte yanlış. Hep yanlış.
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
Tamam iyi. Bir tane parmak videosu var.
Görmediniz mi? Bak. Bak yapamıyor gene. Gene yapamıyor. Gene yapamıyor. Çünkü bu konuda yeteneği yok.
O geldi aklıma.
Bak yapamıyor. Bak yapamıyor. Bak.
Ama dik bir duruş.
Bak.
Her zaman.
Ama içeriden yapıyor, bir saniye.
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
Ya Sude Hanım lütfen ağlamaz mısınız chatimizde, rica ediyorum ağlamayın ya.
Bir tane parmak videosu vardı, o geldi aklıma.
Bir hayvan olsaydınız ne olurdunuz?
Kuş olurdum. Özgürce uçmak isterdim.
Sen?
Ya, ay kesinlikle kedi olurdum ya. Kesinlikle kedi olurdum ya. Bütün gün yatılır mı ya? Bütün gün yatılıp televizyon izleyip yemek yiyip su içip uyunur mu ya? Kedi ya. Direkt kedi. Özellikle hatta olmak istediğim bir kedi var, o da Mia. Ben Mia olmak isterdim direkt. Kendi kedim olmak isterdim.
Tavşan olmak isterdim.
Gayra diye bir tane hayvan var. Gayra. Küçük bir kedi. Ölümcül bir kedi. Yani küçük ama etkili bir kedi. Bir de çok sevimli gözüküyor.
Aslan olurdum herhalde.
Neden?
Çünkü lider olmayı seviyorum.
Olurdunuz. Maymun olurdum.
Çok iyi.
Gene ben geldim.
Bana çok saçma geliyor bu.
Suyumu neden yemeğin içinde yiyeyim ki? Neden yiyeyim? Bak hani böyle içecek kokteyl mokteyl Öyle ama çok mantıklı konuşuyorum.
Şeyleri burada.
Bence çok mantıklı konuşuyorum.
Oo, bolt var.
Nerede?
Bilmiyorum. Nereden sıktı bilmiyorum. Abi Allah kahretsin.
Öldün mü yine?
Yakıştı mı?
<laughs> 40 lira, 40 lira. 40 lira. <laughs> Tamam. Sana çiğ köfte ısmarlayacağım. Doğu git hadi.
Küçük ama etkili bir kedi Hiç gülmedim lan onu.
Hayır.
Niye gülmedik? Gülünecek bir şey miydi o?
Base'in içindeki PC'nin duvarı ters.
Kaçırdık onu.
Sayna.
Abla.
Bence kendi dediğini tekrar dinle. Ne ya? Dinle, bir daha dinliyorum kendi dediğimi. Üf. Bana çok saçma geliyor bu. Suyumu neden yemeğin içinde yiyeyim ki? Bunu kim dedi bilmiyorum. Bu yayıncı kızı tanımıyorum. Bu yayıncı kızı tanımıyorum. Tanımıyorum ki kim ne dedi nereden bileyim, gözükmüyor bile. Nereden bilebilirim? Bak hani böyle içecek kokteyl mokteyl böyle. Nereden bileyim? Nereden bileyim kardeşim?
Arkadaşlar base'in içindeki
Atsak aslında çok güzel olur biliyor musun?
Ay bu çok iyi.
Ama yani bu ne ya? Bu ne ya?
Orospu mu?
Efendim?
Orospu mu?
Ya o ne ya? Yuh! Ama çok iyiydi. <laughs> Çok iyiydi ya. Ona da bakarsın chat şimdi.
Nil, yani gerçekten yakıştırmıyorum. Bu yani ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Yani kadını hemen hayat kadını mı yaptın?
Ya orospu mu diyorum? Hani bir Rus vardı, bütün yaz çıkmıştın, sevmiştin.
O şapkalı.
Çok güzel hareketler esprisi. Wow! Kaç senesiydi lan? 2008 miydi, 2007 miydi? Çok güzel hareketler bunlar da şey diyordu işte. Orus bu çocuğu mutlu eder.
Kapıyı çalıyor.
Oy Allah.
Adam bizi takip ediyor ya.
<laughs> Hakkıyı görmek istiyorum.
Merhabalar.
Allah belanı versin. Bu Hakkı niye öyle değil? Ha, ayrı yerlerde oynuyoruz.
Nereye gitti lan?
Attım abi ben şurada.
Bu hangi oyun?
Aa! Oğlum çok korktum. Çok korktum.
Vurdu mu?
Ensemde duydum sesi.
Rast. Tamam.
Oğlum çok korktum.
Altıma sıçtım abi.
Taşaklarım sızlıyor şu an. Yemin ediyorum var ya içime kaçtı ya.
Hayda.
Nereden sıktı? <laughs>
Kordi öldü.
Ben suda yüzüyordum kanka. Bir şey yapmıyorum.
Kordi bizim
Bu aşırı da bir edit değil ama biliyor musun? Editlesen daha da güzel olurmuş. Şimdi müthiş bir edit geliyor değil mi? Ben bunu söyleyeyim mi? Göt oluyorum bir anda.
Hop hadi bakayım. Adam
Kaç kişi var lan defansta?
I think the girls with their nails done now.
O çok iyiymiş. O çok iyiymiş. Tam benim hareketler işte, ben de öyleyim. Ben de öyle falan oynuyorum. Ben öyle oynuyorum ya. Pelin Baba 25.
The girls with their nails done.
Hala da A'ya mı geliyorlar? Ha. Gariban sevlemeye çalışıyor. Aa.
Ay ay ay, ne yaptın lan sen? <laughs> Klip chat, klip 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 klip.
Aa. Pele pele. Kazı işlemleri evet. Ne oldu ki orada? Başka bir şey daha. Ha şeydi, o kapının arkasından vurdu diyor kitap. O gün Can hoş geldin. Ha, bir anda şeye döndü. Tamam, okey.
Mesela Bilal'im orada 5 mermisi değil 15 mermisi kalsa hemen reload'unu atar, öyle yoluna devam ederdi.
I think the girls with their nails done now.
Kız. Hadi bakayım. Valorant'a ne ara geçtik? Bak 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 bak. Mili 13 yaşında. Mükemmel oynuyor. Çok da efendi, çok da tatlı. Çok da efendi, aşırı da tatlı. Allah nazarlardan saklasın. Bak böyle bak. Ne kadar sakin oynuyor. Valo yayınlarına başlamaz mıyım? Sağlığınız için başlamam. Çok tatlı çocuk ya. Çok da yetenekli. Aşırı da yetenekli yani. Mert hoş geldin. Hoş geldin bu arada. Bir de bizim 14 yaşındaki Mehmet'e bak. Eğer ki beğendiyseniz ben bir kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Twitch'te beraber biz sizleri bol bol öpüyoruz. Sizler de kendinize dikkat ediyorsunuz. Bye bye.